Bayram da geldi geçti anne.
Hayırlısı olsun. Bir daha gelir sağır bir bayram.
Sana hiç gelmiyor bayram.
Bana huzursuzluk geliyor. Başka ne gelsin? Bayram.
Bayram kime güzel kız anne?
Bayram kime güzel? İşi yolunda olan, sepeti kolunda olanın, parası cebinde olanın, gezip tozana bayram çok güzel. Yani hiç güzel o, güzel olma nedense.
Evinde huzur olana. Evinde huzur olana güzel bayram. Gelip gidene, arayıp soranı olana güzel. Kimin kimsen yok. Gelenin gidenin yok. Evde huzurun da yok. Bayram senin neyin ana?
Ne bileyim neyim anam.
Dışarıdan görsen oh ne iyi. İçine baktın.
Dışı seni yakar, içi beni yakar. Yapacak bir şey yok.
Değişmez mi bu kadar anne?
Değiştik olsa şimdiye kadar değişirdi. Ya sabır, ya sabır, ya sabır hiç. Aynı duruyor.
En ağrına giden şeyin anne, bu kadar güzel günler gelip geçiyor.
Ömrüm bitti, niye geçecek? Bir şey de havaslığım kalmadı. Bir şeyde ne havaslığım var, ne yapasım var. Umudum o kadar bitti. O kadar bitti.
İnşallah sen de son gürlü olursun da. Dünyadan hevesini alır da göçersin.
Son daha bok gibi geliyor bana. Dert çoğalıyor çünkü. Huzurum yok, düzenim yok. Hiç olmazsa ekip diktiği iyi olsun diyor. O da yok.
Allah'ın verdiği anne. Olacaksa olur, olmayacaksa olmaz. Ne diyeceksin? Emme ağzından çıkana dikkat etmezsen, şükrünü eda etmezsen, karın tokluğuna verir Allah işte. Öldürmez. Umdurmaz da. Sabah akşam beddua ile yatar kalkarsan olur mu? Olmaz. Sen namaz kılıyorsun, dua ediyorsun. Bir taraftan her, her gün beddua ediliyor. Ne hal yürüyecek bu? Yediğiniz ekmek belki duanla sağ, senin sayende.
Gençler, evleneceğiniz adamı yorulası ara. Ömür boyu çile çekme. Mutluluk kolay kolay bulunan bir şey değil. Huzurda bulunmaz.
Hayattaki en önemli şey eş mi anne? Hı?
Öyle.
Her şeye çare var, ona yok.
Erim er olsun dedim, şattan çalı dik olsun. Çalının dibi düşün. Saraylar olmuş. Huzurun olmamış. Ne anlamı var? Hiç. Türkiye'yi versem benim ne anlamı var?